Ali Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, hoş geldiniz. Size ne var ne yok.
Teşekkür ediyoruz. Ali Usta ne zamandır görüşemiyorduk. Farkındasın değil mi?
Doğrudur, doğrudur.
Uzun uzun bir zaman olmuştu. Bir yıl kadar olmuştu gelmeyeli.
Doğrudur.
Bugüne kısmetmiş.
Virüsten dolayı ondan mütevelli.
Aynen kapalıydı mekanlar falan filan derken anca kısmet.
Evet, evet, doğru, doğru.
Nasıl keyifler? Sağlığın rahatın iyidir inşallah.
Çok şükür, Allah'ıma binlerce şükür. Çok şükür.
İyi, Allah sağlık sıhhat versin. Ali abi, Allah rızası için şunları bir anlatsana bana.
Amin efendim.
Şimdi şurada bir mercimek çorbası görüyorum. Şurada da bir kırmızı görüyorum. Şimdi onu bir anlat bana. Bu ne böyle? O ne ya içindeki?
Bu mercimek çorbamız bize has, orijinal.
Heh. Ne o içindeki? Ne attın onun içine?
Bu ilik. Bunda başka bir katkı madde yok bizim bu çorbada.
Abi o ne diyor? Dana kemiği mi o?
Dana iliğidir bu.
Allah Allah.
Evet. Çorbaya daima lezzet veren, içinde bir katkı maddesi olmayan mercimek çorbamız bu.
He. Vay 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 vay.
Bunu koyduğumuz zaman mesela, evet, bu iliklerini kendi bırakıyor ve şifa bu.
O nedir ya? Peki şimdi bir şey diyeceğim. Sen kaç yıldır buradasın?
Ben 22 yıldır buradayım.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ya hemen hemen öyle bir şey işte.
Ata dede mesleği mi bu?
Herhalde. Evet,
Senin daha farklı bir hikayen var. Sen başka bir yerden emeklisin.
evet, ben asıl mesleğim kuyumcu.
Kuyumculuktan emeklisin.
Emekliyim, evet. Emekli olunca da tekrar baba ata mesleğimize döndük.
Hı hı. Hı hı.
Millete iyi bir lezzet tadımı gösterelim diye.
Hı hı.
Hele ki mercimek çorbamız.
Şimdi bu mercimeğin özelliğini patatesten mi yapıyorsun, havuçtan mı yapıyorsun, unla mı kavuruyorsun? Bir anlatsana şimdi şunu bir Allah rızası için.
Benim bu mercimeğimde herhangi bir katkı maddesi yok.
Heh. Hiç mi yok?
Hiç yok.
Hiçbir şey yok.
Hodri meydan. Hayır, bir dana iliği var.
Heh. Evet.
Başka bir şey yok. Ne un, ne havuç, ne nişasta, hiçbir şey yok. Hodri meydan.
Saf mercimek mi bu?
Evet, doğal mercimek bizim yerli mercimektir. Bizim kullandığımız yerlidir.
Hı hı. Hı hı.
Saf altın sarısı gibidir.
Hı hı.
Bundan müteberi biz bunu yapıyoruz. Damak tadını da böyle veriyoruz. Herhangi bir katkı yok.
Hı hı.
Hodri meydan.
Şimdi unla karıştırıyorlar ya, böyle koyu oluyor. Senin bu koyuluk undan değil o zaman. Yani sen un falan kullanmıyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Baksana çok kıvamlı bir çorba.
Hayır asla, hayır, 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 asla, asla, asla.
He.
Yok, yok. Ve bu mercimeğin aynısında zor kişiler yapar, eski topraklar yapar.
Sen eski usul yapıyorsun.
Evet, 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 eski usul bu.
He. Şimdi onu anladık. Mercimekle ilgili sıkıntımız yok. Şu ne Allah rızası için şu.
Şu gördüğünüz ya,
Şunu bana bir açıkla Allah rızası için. Ne bu şimdi?
bu da bir şifadır. Bu bir nevi tavuk çorbasıdır.
Heh. Tavuk çorbası.
Evet.
Ama pirinç de mi var içinde? Ben yanlış mı görüyorum?
Evet, pirinç ve tavuk göğsü.
Hı hı.
Bundan müteberidir. Bu da bir şifadır.
Peki bunu nasıl hazırlıyorsun?
Bunu tabii ki kendi yöntemimizle damak tadını vererek de içinde herhangi bir şey yoktu.
Kısaca bir bahsetsen bize. Heh.
Ne karabiber ne vesaire yoktu.
Peki o kırmızılık biber salçasından mı geliyor, domates salçasından mı?
Evet, evet, hayır, biber salçası bizimki. Halis biber salçası.
Kendi yapmış olduğunuz biber salçası mı? Ev biber salçası.
Tabii, tabii, domates salçası yok bunda. Domates salçası olsa ekşime yapar.
He. Anladım.
Evet, evet. Bir de paçamız vardı, o da bitti.
He. Heh. Paça içemeyeceğiz yani şimdi, onu mu diyorsun sen?
Yok, vallahi bitti. Yalan mı söyleyeceğiz? Bizim paçamız orijinaldi.
Tamam. Heh, nasıl yapıyorsun paçayı?
O bayağı zahmetli o.
Bayağı zahmetli mi?
Tabii ki, tabii. Çünkü 4-5 saat kaynıyor kazanda.
O zaman...
Bayağı zahmetli o. Ama çok şükür o da bitiyor. Orijinal bizim paçamız. Ev paçasıdır.
Hı hı.
Öyle beyaz falan değil.
Peki sen şimdi sabah kaçta açıyorsun burayı?
Kendine has. Sabahleyin saat 5'te benim burada çorba hazır.
Hazır, 5'te hazır. Kaça kadar peki akşam?
Akşam en geç saat 5.30-6'ya kadardır.
Çünkü esnaflar çok olduğu için burada saat 5-6 gibi kapatıyorsun, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Tamam. Peki şimdi mercimeğimiz var.
Evet,
Güzel. Onu bir daha bir karıştır. Allah rızası için bir daha bir karıştır.
mercimeğimin hasını da göstereyim.
Heh, bir şey yapalım mı? Şimdi müşteriye giden çorbalar var. Abi bir hazırla bakalım nasıl oluyor bu. Bir görelim. Şimdi karışık dediğimiz ikisini birden karıştırıyorsun. Bu resmen böyle yani bunu içince böyle hasta hasta olmazsın herhalde, öyle düşünüyorum ben. Evet abi, şimdi ne koyuyorsun?
Yağımız.
Yağ, evet. Ali abinin oğluyla konuşuyoruz bu arada. Beni gösterme dedi ama konuşabilirsin, sıkıntı yok, seni göstermiyorum. <laughs>
Yağ, baharat.
Evet.
Diğer videolarımızda baharat fazla atıyorsunuz demişlerdi.
Hiç öyle bir şey yok değil mi?
Hiç baharat fazla değil, lezzetine göre katıyoruz.
Biz seviyoruz abi. Biz bak bize yemek baharatlı olacak. Bak şimdi orada bir olay var. Bak şimdi o olay var ya. Adamın böyle elini ayağını titretir, ben sana söyleyeyim. Ne yiyorsun şimdi?
Taze sarımsak.
Bak işte arkadaş.
Tam böyle şifanın olduğu, vitaminin olduğu şekilde.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Şu ne diğeri? Şuradaki kuru sarımsak.
Diğeri de kuru sarımsak.
Tamam abi. Bu müşteriye güle gitsin abi. Şimdi biz Ali abiyle konuşmaya... Evet Ali abi. Sendeyiz. Ne şimdi bu Allah rızası için?
Bu bahsettiğimiz mercimeğin özüdür.
Şimdi ben anlamadığım bir nokta var. Benim bildiğim, sözünü kesiyorum, araya giriyorum, özür dilerim. Biz normalde mercimeği haşlarız, doğru mu?
Evet.
Ondan sonra blenderdan geçiririz, yaparız.
Evet.
Sen bunu nasıl yapıyorsun? Bunu nasıl elde ediyorsun?
Biz blender'da geçmiyoruz.
Nasıl yapıyorsun peki?
Şimdi bu özü kalıplaşıyor.
Haşlıyorsun bunu, doğru mu?
Pişiyor, ha, pişiriyoruz.
Tamam.
Bu özüdür.
Hı hı.
Ama içinde bazı şeyler var.
Söylemiyor musun onları?
Şimdi insanın vücuduna yararlı olan şeyler. Bakın Patates yok.
Ha.
Şu gördüğünüz
Bak. O senin püf noktalarından birisi mi?
bir şeyini söyleyeyim bunu.
Söyle hadi bir şeyini söyle.
Bu soğan kabuğudur.
Soğan kabuğu.
Tabii onun neye faydası olduğunu şeyden baksınlar, YouTube'dan soğanın faydaları, kabuğunun.
Hı hı.
Önceliği bu.
Sen tabii pişirme teknikleri dedikleri olay bu aslında.
Başka diğer şeyini söylemiyorum.
Doğru mu? Yani sen buna farklı bir işlem yapıyorsun.
Tabii tabii.
Bu hale getiriyorsun.
Tabii kalıplaşıyor.
Sonra sen bunu konsantre gibi suyla açıp çorba haline getiriyorsun. Doğru mu anladım?
Tabii doğrudur, doğrudur.
Doğru anlamışım.
Ve kemikli, ilikli kemiği de koyuyoruz.
Heh. Heh.
Kemik suyuna.
Suyla açıyorsun onu. O zaman o yarının çorbası mı?
Evet, kemik suyu. Hangisi?
Oradaki.
Tabii bu bittiği zaman bize...
Bu bittiği zaman oradan hemen takviye yapıyor.
Hayır.
Heh.
Bu bitti mi bizde biter.
Dur bir dakika şimdi ben anlamadım.
Tazedir.
Bir kazan mı sizde?
Ya şimdi 1,5-2 kazan var.
Günlük. Heh, tamam.
Bittiği zaman mesela şimdi öğlene geliyor. Bu bittiği zaman bizde biter. Devrisi güne tazesi yapılır.
O zaman şimdi ben sana dedim ki ben bu kazanı alıyorum, bana ver. Bitti mi çorba?
Evet. Çorba biter, tavuğa başlarız.
Onu da aldım, kapatıyorum dükkanı.
O zaman bitti tabii, bizde öyle.
Çorba bitti. Allah Allah. Bak bir şeyler daha öğreniyoruz.
Evet, bizde tazedir. Hayır, hayır, bizde ekleme yok, herhangi bir şey yok. Ya, buyurun.
Peki bir şey soracağım sana. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? 22 yıldır.
Evet.
Her gün yiyor mu? Doğru söyle.
Şimdi gördünüz yedim ben.
He işte biz çay içerken sen yiyordun. Her gün yiyor mu?
Şahit, çorba içmezsem ne yiyeyim ben? Börek mi yiyeyim? Zeytin peynir mi yiyeyim? Bu yaştan sonra tansiyonum yükselsin, rahatsızlanayım.
Çorba diyorsun yani.
Tabii en büyük şifa ilacı, kalbin dostu, mercimek.
He.
Ben bunları içmesem ne için? Ya paça.
Şimdi paça da içiyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Şifadır bunlar.
O zaman senden bir çorba istiyorum.
Tabii,
Elimi ayağımı titret benim, olur mu?
tabii nasıl istiyorsun?
Titretir misin?
Bakın.
Ateşimi çıkarır mısın?
O ateşinde terlemeye başlarsın artık.
<laughs>
Yalnız bizde şöyle bir şey var.
Heh, söyle.
Ben söyleyeyim bizim şeylerimize.
Heh.
Bize hala devam ediyor kampanyamız.
Evet. Heh, nedir kampanyanız?
Üniversite öğrencilerine ve şehit anne babalarına ücretsiz çorbamız vardır.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Allah razı olsun.
Hala bizde devam ediyordur. Bekleriz. Yani gelsinler.
Durum bu.
Burası da kendilerinin bir kapısıdır.
Hı hı. Allah razı olsun.
Evet, devamlı bizim şeydir. Bir de kimsesiz olanların cenazelerine çorbada yolluyoruz. Allah rahmet eylesin.
He, öyle mi?
Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Bekleriz yani.
Gönlüm de bol diyorsun yani.
Çok şükür Allah'a. Bu dünyada ne götüreceğiz ki?
Evet, Allah razı olsun. Değil mi?
Evet.
Abi şimdi o zaman Ali abi ateşimi çıkar benim. Çıkarır mısın?
Hemen. Bir de
39-40 civarına gelir mi ateş?
Hemen hemen. Bir de grip için çok güzel ilaç yapıyoruz.
Tamam. O nasıl?
O atom.
Ondan yapsana bana atomdan.
Ondan yaparsam biraz çok çok terlersin.
50 mi? 50 mi olur ateş? Tamam olsun, ateşim çıksın. Kısa kolu giydim zaten.
Ama terlersin, bu sefer dışarı çıkıp hasta olursun, söyleyeyim sana ben ama yapayım.
Sen var ya ne yap biliyor musun? O atomdan yap bana.
Olur.
İnceldiği yerden kopsun Ali abi.
Olur.
Hadi başlayalım Ali abi.
Olur. Buyur.
Elimizi ayağımızı titrettin bizim Ali abi.
Olur. Olur.
Ali Ustam, Ali Ustam hadi hazırız.
Limon suyu.
Şu atomunu bir görelim bakalım nasıl bir atom yapıyormuşsun.
Tabii.
Mermileri getirmişsin. Bunlar parça tesirli mi bunlar?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ha, mermiler seksin, bu alemi teksin Ali abi.
Eyvallah.
Atamın fotoğrafını da buraya asmışsın, senin Allah'ına kurban. Atamın dizinin dibinde yiyeceğim şimdi çorbayı. Evet sendeyiz Ali abi. Haydi hazırlayalım. Bir bakalım nasıl.
Hazırlayalım.
Heh. Sen baharatları diz oraya. Oh. Oh mis, bak zencefil de getirmiş. Çok fena şeyler olacak. Sen doğra onları Ali abi. Heh, mermileri doğra. Patlamaz değil mi bunlar?
Bunlar içinde patlayacak.
İçimizden patlayacak yoksa. <laughs>
39 derece dedim, bu sefer 49 derece oluyor. Beni hastaneye yetiştirin deme ama.
Evet tamam, yok bir şey olmaz Allah izin verirse.
Evet.
Heh.
Şimdi ben bunu yaptığımda
Tamam evet. Evet Ali abi.
içtikten sonra yarım saat kadar su içmeyeceksin.
Tamam, yarım saat su içmeyeceğiz.
Yarım saat su içmeyeceksin.
Tamam abi, yarım saat su içmiyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi biberleri böyle koyduk.
Evet.
Pardon, mermileri. Evet. Şimdi ne atıyorsun?
Bu da kendine has pul biberimiz.
Pul biber. Ha, evet güzel. Harika. Ondan sonra evet.
Az bir şey karabiber.
Hı hı.
O da gripin. Bu atom grip içindir.
Grip için mi? Hastalananlar gelsin bunu içsin yani.
Tabii canım, hiç hiç.
Heh.
Bu da gördüğünüz hakiki ilacımız zencefildir.
Zencefil mi? Oo, tam atom oldu ya.
Olacak. Olacak da atom.
Evet abi. Şimdi
Bu gördüğünüz taze sarımsağımız.
taze sarımsak, evet.
İlacımız, ilacımız.
Evet.
Evet.
Heh. Oh. Burada. Heh. Başka var mı koymadığımız bir şey onun içine?
Bunlar hayır, var daha.
Heh, sarımsak var.
Daha var, daha var.
Tamam, daha var. Evet, şimdi mercimek çorbamız oynaşıyor orada.
Sarımsağımızı koy. Şimdi mercimek çorbamız.
Artık diyor milli yiyicinin olmak istiyorum diyor, oynaşıyor.
Evet, evet.
Ben sana söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Hadi usta.
Şu an gördüğünüz şifalı çorbamız.
Heh. Oo.
Evet.
Heh.
Şu an
Mis. Evet.
sosunu koyuyoruz.
Evet. Yine sosunu koyuyorsun.
Evet, hakiki sosumuz.
Oh. Tamam. Heh.
Has nanemiz.
Evet.
Kendi şeyimiz.
Evet Ali Ustam. Kimyonumuz da var.
Kimyonumuz.
Evet.
Az bir şey de tatlı biberimiz.
Bu mudur olay?
Olayımız budur. Sunuma hazırdır.
Hı hı. Şimdi bu senin atomuna.
Evet.
Bunu içince bir şey olmayacak.
Grip olmayacak. Gribe karşı birebir.
Tamam, o zaman içek biz.
Tabii tabii.
Yanına ekmekle beraber mis gibi.
Servisi. Tabii ki. Tabii.
Böyle atamın dizinin dibine oturalım biz. Şuraya koy abi.
Yok buradan şuradan.
Ali Ustam, çorbamız geldi. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ama sanki bunda bir eksiklik var. Ben orada sen koyarken dedim ki herhalde bu tavuk da koyacak. Koymadın. Normalde karışık isteyenlere mi koyuyorsun?
Tabii tercih meselesi.
Ben normalde senin karışık çorbanı çok seviyorum. İkisi farklı olduğu için. Buna biraz koyabilir miyiz? O zaman hadi biz koyalım oraya geçip.
Tabii tabii koyarız.
Ondan sonra...
Tabii buyurun. Tabii buyurun.
Gel Apo.
Tabii buyurun.
Heh. Zaten çok koymuyorsun normalde de. Yarım kepçe gibi bir şey koyuyorsun.
Yok.
Biraz da boşluğumuz var orada. Heh. Oradan da hafif şöyle. Oh. Oh. Hazır mı?
Tabii.
Oldu mu şimdi?
Tabii.
Heh.
Limon biraz için limonu sıkın.
Tamam, limon da sıkacağız.
Tabii. Bol limonu sıkın onu.
Tamam, şöyle çorbamızı alalım. Heh. Şöyle koyalım.
Şifa limonu sıkın. İki limon.
Şimdi tabii sen hiç karıştırmadın, o yüzden şöyle bizim bir karıştırmamız lazım bunu, doğru mu?
Tabii, tabii ekşiyi sıkın.
Şöyle hem biberler karışsın, hem baharatlar karışsın.
Tabii tabii tabii.
Oh, mis gibi. Mis gibi. Ali Ustam harbiden mis gibi ya.
Abi bir de tadına bak.
Mis gibi kokuyor ya. Heh.
Kokar.
Ya ben biliyorum, daha önce yedim işte Ali abi. Facebook'ta da paylaştık Ali abi. Hatta milyon izlendi Facebook'ta. Şöyle.
Dibine bastır iyice. Dibine.
Heh, o biberler yukarı mı çıksın?
Tabii tabii dibine iyice karıştır karıştır.
O baharatlar, ha, zencefil de var tabii, o da şeye çıksın.
Tabii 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 tabii.
Tamam.
İyice karıştır. Limonlu da sık ama.
Tamam, bir parça bir alayım bakayım.
Limonsuz mu alacak?
Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Oh. Oh. Tuzu eksik sadece.
Oo, artık size kalmış tuzu. <laughs> Çünkü tansiyon hastaları çok.
Tabii tabii o. Sen böyle tuzsuz mu yapıyorsun çorbayı normalde?
Tabii. Tabii.
Ya ben çok aramam tuzu ama şimdi yani ilk gelen şey, elimden geldiğince de tuzsuz tüketmeye çalıştım açık konuşmak gerekirse.
Biz tuzsuz yapıyoruz.
Çünkü çok fazla böyle et yiyoruz, çok fazla yağlıyoruz, baharatlıyoruz. Ondan böyle tuz olmasa da olur, benim için sıkıntı yok.
Şimdi servis yaptığımız zaman yiyecek kişiler damak tadını kendi ayarlıyor.
Tabii tabii.
Tuzunu, ekşisini. Ya şimdi ekşi sıktınız mesela. Daha turunç vallahi bitti turunç.
Turunç olsaydı var ya. Mis. Hiçbir sıkıntı yok abi, hiçbir sıkıntı yok.
Turunç bunun ilacı turunçtur.
Değil mi?
Tabii.
Oh.
Acılığı nasıl?
Mis gibi. Mis gibi acılığı. Heh. Şimdi yeni yeni gelmeye başladı ama zencefille harika olmuş.
Abi.
Harbiden tam atom yani.
Tamam abi.
Oh, şimdi limonla tam oldu.
Afiyet olsun.
Harbiden tam oldu. Bunu şimdi nasıl yemeyeceksin değil mi Ali abi? Bunu şöyle bandıracaksın, bandıracaksın şöyle.
Yiyeceksin, bandırıp bandırıp yiyeceksin. Evet.
Böyle bandıracaksın. Hayatıma hoş geldin diyeceksin. Şöyle. Bunu yutacaksın. Yutacaksın bunu.
En nasıl? Şifa olacak.
Hı.
İçin fazla ekmek yemeyin ki şifa olsun.
Hı. Yarım saatte su içmeyeceğiz.
Bunu içtikten sonra yarım saat su içmeyeceksiniz.
Hı.
Yarım saat su içmeyeceksiniz ki burnunuzun akması, terlemeniz,
Hı. Şimdi geldi bak, burnum akmaya başlayacak. Hissediyorum.
tabii daha fazla ekmek yeme, öyle iç gör, anlarsınız.
Öyle yapacağım.
Peçeteyle bol bol silmeye başlarsınız.
Heh. Burnun aka aka yersin diyor yani.
Tabii, tabii, tabii. Bu şifadır.
Hı. Oh. Harbiden var ya. Çorba mis gibi ya.
Afiyet olsun. Öyle ama çorbamız böyle işte.
Bu böyle ne kadar?
10 lira şimdi.
Böyle 10 lira.
10 lira, evet. Sıcak değil mi çorba?
Abi sıcak sıcak gidiyor vallahi.
Evet.
Yalnız taze sarımsak var ya. Fena.
İlaç, ilaç.
Harbiden.
Zencefil ilaç. Yani zencefil gribe birebir biliyorsunuz şey için.
Öyle öyle.
İnsanların göğüs kafeslerini açıyor.
Oh.
Sarımsağın.
Oh. Ben oradaki kuru sarımsaktan da koyacağım sandım. Sonra da aklıma geldi. Yeşil sarımsak var diye gerek yok onu koymaya.
Yok, yok. Bir de bu mercimeğimizi bir de biz yaptıktan sonra mercimekli köfte yapıyoruz.
Heh. Bak işte.
Evet. Mercimekli köfte de has, bizim kendi has bir yemeğimiz. Onu da soğan falan doğrayıp içine bandırıp bandırıp yemek.
Şimdi ben senden iki şey isteyeceğim. Birincisi Arap dolması yapacağım bana. Arap dolması. Nohutlu, parça etli, kuyruk yağlı Arap dolması istiyorum ben senden.
Kuyruk yağlı.
He, kuyruk yağı koyuyorsunuz zaten.
Oo, tabii tabii tabii.
He. Sen Arapsın, ondan dolayı söylüyorum. Sizin he.
Ya Araplık mesele değil de.
Ama sizin o dolmanız başka, ben sana söyleyeyim. O olay başka. Yok yani, üzerine yok. O dolmanın üzerine yok. Açık konuşayım.
Evet, doğru. Doğru. Onun aslında suyunu bandırıp ezip yiyeceğim. Öyle değil.
İşte biz bilmiyoruz. Bize geçiyorlar, biz yutuyoruz.
Öyle değil.
Küçük lokmalık ya. Yutuyorsun onu tek seferde.
Ama onun ya şimdi o bir yaprak iki.
Kuru patlıcanla yapıldığı için genelde. Bak o kadar Arap arkadaşım var benim. Bir kere yaprak sarması yapıp göndermediler bana. Hep dolma gönderdiler. Geçen bir hafta önce bir tane Arap arkadaşım var, dedi ki sen de bizim dedi sarmamızı yiyeceksin dedi.
Sarmamızın değil suyunu içeceğim.
İşte bilmiyorum.
Sarımsaklı yoğurtlu suyunu.
Anlatabildim mi? Üzerine sarımsaklı yoğurdu koyacaksın. Yaprağı yemeği bırak, onun suyuyla beraber yiyeceksin. O da bir şifa.
Ama dolma yaparsan mutlaka bana alo de, ben hemen gelirim buraya. Bir de mercimekli köfte.
Verim. Mercimekli köfte piştiği zaman, bizim burada sıcak sıcak piştiği zaman o zaman diyeceksin lan ben ne yiyorum?
He.
Önemli olan o.
Fena olur değil mi?
Ekmek bir şey yemeyeceksin ama. Yanında turşusuyla beraber yiyeceksin.
Sadece onu yiyeceğim.
Soğana bandı.
Ay vallahi bu çorba var ya. Harbiden. Bak burnum akmaya başladı hafiften.
Bize yine ben fazla acı yapmadım.
Ehem.
Yapsam duramazdım yerinde. Evet.
Vallahi Ali Ustam, eline koluna sağlık. Harika bir çorba olmuş. Harbiden böyle dediğin gibi. Böyle hastaysan, moralin bozuksa, sevgilinden ayrıldıysan, eşinle kavga ettiysen olabilir. İnsanlık hali, yapacak bir şey yok. Tuttuğun takım yenildiyse mesela. Gel buraya.
Benim gibi.
Bunu iç.
Oh.
Mis gibi olur. Hastaysan iyileşirsin, sevgilinden ayrıldıysan unutursun.
Tabii tabii.
Bak vallahi.
Bir şifa işte her şey.
Ya şu çorba mis gibi. Gerçekten mis gibi. Daha ne olsun. Yaz kış gider bu.
Yaz kızlar zaten ya çorba derler ya sıcakta içilmez, aslında şifadır, içilir. Her yemekte aslında çorba olması lazım.
Başlangıç olarak.
Tabii. Önce bağırsaklarımızı yumuşatacağız. Ondan sonra ağır yemeklere gireceğiz. Ekmeksiz çorbamızı sıcak içeceğiz. Bir müddet tabii bağırsaklar biraz şey olsun.
Mideyi hazırlayacağız.
Yoksa kuru kuru bir şey yediğin zaman rahatsızlanırsın.
Evet.
En güzeli çorba.
Ali abi çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık.
Ne demek efendim? Afiyet olsun.
Sabah 5'te açıyor Ali abim.
Evet, 5'te açıyoruz. Evet.
Akşam 5-6'ya kadar buradasın.
Buradayız, evet.
Ama ben mesela şimdi giderken o iki kazanı aldım, bitti çorba, başka yok.
Bittiyse artık yarına hayırlısı.
He, yoksa gelip kebap yiyecekler, ciğer yiyecekler, değil mi?
Tabii ciğer kebabımız, çöp şişimiz var, evet.
Heh.
Ciğerimiz koyun ciğeridir.
Hı. <clears throat> Onu da yemeye ayrı bir zaman geliriz inşallah.
Evet. Yani bekleriz yani, koyun ciğeridir, bizim şey değil öyle.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Ali abi çok teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık.
İyilik kazanacak.
Görüşürüz.
Ay paşamız bitti ya vallahi. İyi kazanacak, iyilik kazanacak.